Merhaba Valorant severler, ben Zeroxy. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün oyunun en temel ve en önemli becerilerinden biri olan H S atmaya odaklanacağız. Bu videoyu izleyerek aim'inizi geliştirmek ve headshotlarınızı daha tutarlı hale getirmek için daha fazla taktik öğrenmiş olacaksınız. Haydi şimdi videomuza geçelim. İlk olarak headshot atmada başarılı olmanın temelini oluşturan doğru crosshair yerleşimiyle başlayalım. Crosshair'ınızı her zaman rakibin kafa seviyesine getirmeye çalışın. Böylece hedefi daha hızlı ve doğru bir şekilde vurabilirsiniz. Arkadaşlar, bir sonraki adım ise hareket halindeyken bile hassas nişan alma becerisini geliştirmektir. Tam da bu yüzden bu beceriyi kazanmak çok önemlidir. Hareket halindeyken doğru nişan almanız rakiplerinizi şaşırtacaktır ve bu sizi daha zor hedef haline getirecektir. Ve arkadaşlar, şunu da unutmayalım ki headshot atmada orta seviye gelseniz bile bu sadece bireysel becerilerle ilgili bir şey değildir. Bildiğiniz gibi takım oyunu da çok önemlidir. İyi iletişim kurmak ve arkadaşlarınızla stratejileri koordine etmek headshotlarınızın etkisini artırabilir. Ayrıca düşmanların hareketlerini önceden tahmin ederek daha iyi nişan alabilir ve headshotlarınızı daha etkili hale getirebilirsiniz. Ve dostlarım, son olarak başarıyı beklemek çok önemlidir. Unutmayın ki headshot atmakta ustalaşmak biraz zaman alabilir. Bazen hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Ancak sabırlı olun ve sürekli pratik yapmaya devam edin. Umarım bu video becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olur arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.